Ya bir git ya. <laughs>
Arkadaşlar merhaba. Aa, Sinan şeyiz bu sefer. İnsanız.
Aynen.
Ben alchemist oldum.
Tamam abi, ben Hunter olayım mı olmayayım mı kararsızım ya.
Alchemist'in skill'leri neydi ya? Bizim ekipte değişik bir şey var. Ha, o da alchemist büyük. İsmi de Maharet.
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 Senin maharetin ne lan?
You're going to die, you bastard.
Hadi bakalım Emre.
Şimdi Q ne yapıyor? Sol tuş.
Shift hızlı koşma.
Bomba. Sağ tuş. İyi, kurşun bitmiyor mu ha? Bitiyormuş lan.
Aha.
Uuu. Dangalak vampirler.
Lan ne oluyor?
Sinan pis bir şey attılar.
Aynen. Ulan.
Olmadı mı ya? Oo, iyi vurmuşum ha. 615 damage yapmışım. Lan bırak beni, nereye götürüyorsun? Sinan aldı beni götürüyor vampir.
<laughs>
Yiyecek herhalde.
Ulan çok çok ses çıkarıyor ya. Ulan sık. Vampir benim kanımı emdi Emre.
Oha, üstüme atladı direkt. Lan atla ya. Öf, yine götürdü beni, yiyor ya. Öf Emre.
Emre sen neredesin abi?
Abi arkandayım tam. Biz ekip haline gezelim, gel.
Aynen abi. 3'e 2'yiz şu anda.
Devam et abi, şu yukarıdakini indir.
İndir onu. İndirdik abi.
Hı.
Ne oluyor ya?
Kaç kaç. Oha, arkadan atladılar. Sinan beni koru.
Abi koruyorum da korunacak gibi değil.
Sinan burada, gel.
Keloğlan dalıyor. Nereye kaçtı Emre?
O tepeye çıkmış olabilir.
Evet abi tepeye çıktı.
Sinan beraber. Aha burada.
Nereye gitti lan o?
Attım şerefsiz aşağıda. Sinan tepede. Tepede, gel buraya gel.
Nerede lan?
Lan yine atladı ya. Tepede de tepede. Yukarı çık, merdivenlerin üstünde dur, aşağıda gezme.
Abi bakıyorum. Oğlum uçan
Böğrünü tutuyor, canı az herhalde.
kaçan. Ulan bunlar çok fazla ya.
Neredeler lan?
Abi neredeler hiçbir.
Beyler ekip halde geziyoruz. Sinan gel.
Sağ baba adamlar tam bir bela çıktı.
Sinan karşıda bak.
Yandan gelecek.
Lan geldi adam.
Gördüm. Sinan devam et. Kaç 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 kaç.
Ulan ne oldu?
Kusturdu. Lan yalnız da kaldım.
Sus.
Kaçıyorum, arkamdan geliyor. Lan bana da mı atladı? İkimize de mi atladılar? Yaralı Sinan, yaralı, vur.
Kaç Emre.
Ölecek ölecek, tek canı var. Vurun şuna. Kaçıyor şerefsiz. Duvara çıktı orada.
İndirdim.
Oo, uçan var Sinan.
Abi o yüzden buradan çıkmayın abi.
Oğlum ben yalnız kaldım ya.
Ben buradayım lan, yanındayım.
Hah, geldim geldim.
Ulan! Beni aldı.
Yan şerefsiz yan.
Yanacaksın sonsuza dek.
Sinan orada etrafımızda dolanıyor.
Abi hemen geliyorum, koşuyorum.
Geliyor ha burada.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi vampirler şerefsizce oynuyor.
Ama Alchemist çok zevkliymiş.
Burada savaşıyoruz.
Yine osuruk gazı attılar.
Evet abi, osuruk gazı geldi. O uçan mı?
Hı?
O kimdi lan?
Aha arkamdan atladılar.
Abi şu taraf arkada.
Atladılar. Vurun şuna.
Ulan hepsinin canı minicik.
Vurun şunlara, vurun.
Katliam.
Oğlum.
Sinan gene boxer show yaptı.
Hiç kilim yok mu ya? Almış mıyım hiç? Almışım Sinan.
Gebereceksin evlat.
4 tane kesmiş.
Dur lan, birini indirmeye çalıştı. Abo uçan geliyor.
Abi bu. Gelsin.
Patlattık abi.
Sinan ben aşağı düştüm.
Abi aşağı düşme. Emre hepsi aşağıda.
Çıkıyorum. Çıkıyorum şimdi.
Abi geliyorlar. Çabuk gel abi.
Çıkamıyorum. Oraya çıkış yok.
Ya Emre yanındayım. Abi düşerek öldüm. Emre tepende. Emre seni alıyor.
Ok alır. Kaçıyor.
Kaçmıyor, orada iki kişiler Emre.
Gördüm, kaçıyorum.
Aşağıda iki kişiler. Abi geliyorum.
Geber şerefsiz.
Geliyorum. Topuna sık Rıza baba.
Gel abi gel. 93 canım var, öldüm ben. Zehirden öldüm bu sefer. Aşağı indi merdivende.
Rıza baba ayrılmayalım.
İyi ya. Oğlum Alchemist süper.
Bak geldi geldi lan, görmüyor musunuz adamı?
Neredesiniz abi? Ben yalnızım burada. Lan beni nereye atmış ya?
Vur.
Emre neredesin lan?
Yalnızdayım.
Oğlum bu ateşli kim lan?
Hı?
Ateşini yolla bana. Ulan çok açık hava. Lan!
Ne oldu?
Ulan oğlum tepedeler. Hepsi tepede.
Şurada şurada.
Gördüm abi.
Vurun, acımayın şerefsize.
Ulan yakaladım ben onu.
Aşağıda. Ay ayı geldi Sinan. Yukarıdalar.
Nerede lan?
Yukarıdalar.
Abi bizim ekipten ayrılmayalım ya.
Kaç kaç kaç. Bura tehlikeli baya. Maharet tepede, maharet.
Nerede lan?
Şurada.
Abi burada beni indirdi.
Gördüm.
Binanın içinde abi arkada.
Aa, bana da atladı ya. Öldüm.
Lanet olsun ya. Ne ara geldi lan o? Abi binanın içinde bekliyor lan.
Nalet okuma oğlum. Nalet okuma her şeyi. Nalet okumak iyi değildir. Nerede bu düşman? Oğlum yalnız gezmeyeceksin. Sinan tam arkandayım abi. Aynı kişiye dalıyoruz, tamam mı? Duyuyor musun beni Sinan?
Duydum dur.
Aha çıktı, dal. Sinan atladı. Atladı Sinan, vursan arkandayım. Sinan niye ses etmiyor?
Abi burada.
Geliyorum geliyorum.
Ulan oğlum. Dikkat abi dikkat.
Aha şurada.
Abi burada.
Sinan yanındayım.
Yukarıya çıktı. Abi diğeri yerde.
Atladı üstüme lan.
<laughs>
Sinan arkada. Ayı geldi.
Abi bunlar bitmiyor ya.
Nasıl sonuncuyum ya.
Al ya indiririz böyle Emreciğim.
Kötü oynuyorum.
Ne oldu Emre?
Öldüm ben.
Nasıl öldün lan?
Abi ayı vurdu.
Ne oluyor ya?
Sinan yanındayım. Sinan birbirimize bakalım abi. Sen benim arkamı kolla, ben senin arkanı. Sinan bana bakmıyorsun.
Abi dur.
Abi tepelere bakın.
Bir ses duyuyorum ama.
Abi tamam tam şurada.
Tara tara tara.
Ulan gene sis attılar ya.
Lan yine atladı beni. Vurun şunu vurun. Sinan arkandayım.
Abi tamam indirdik.
Nereye indirdin? Adam duruyor orada. Dağlara çıkıyor.
Ulan millet bizimkiler birbirine sıkıyor ya.
Ha vurdular ya.
Of.
Yaptığım damage'a bak.
Ulan! Ben gidiyorum, gideceğim.
Sinan yettim.
Ulan canları minicik kaçıyorlar ya.
Ha.
Abi görüyorsunuz mu? Emre burada burada.
Geliyorum.
Şu tank denilen yaratık.
Lan başlarım böyle işe ya.
Ne oldu Emre?
Dur ya dur. Gerizekalı.
Emre gene tek geziyor.
Kaçıyorum hemen. Anam.
Ne oldu lan?
Takımlar değişiyor Sinan. Round bitti. Şimdi ben ayı olacağım.
Ve biz öndeyiz. Hadi bakalım Emreciğim. Ayı ol da gürlet bir. Ben Raven olacağım.
Lan ben ne oldum? Ayı oldum ha iyi.
Tamam abi.
Bu neymiş lan?
Evet arkadaşlar ilk maçımızda 24 kill'le birinci bitirdik. Bakalım vampir ekibinde kill'i daha fazla arttırabilecek miyiz?
Maharet. Hadi maharet.
Evet, maharet. Ulan iki tane ayı bir tane Raven, diğerini bilmiyorum. Evet, en sevdiğim class'la oynamak çok zevkli.
Neredesiniz lan insanlar?
İnsanlar. Hadi kişiliklere bürünelim mi Emre?
İnsan etine doymak istiyorum.
Ben de onları sonu
Ha aşağıda.
aşağı.
Kardeş. Kardeş aşağıdalar.
<laughs>
Kardeş. Yapma düşman. Kardeş aşağıdalar. Vur lan.
Kardeşim niye tek başına dalıyorsun?
Pardon birader.
Niye?
Ağzıma tükürdüler yalnız.
Ve birini öldürdü.
Bakayım. Sinan ekmek var mı herhangi bir yerde?
Abi bir tane okçu var tam ortada.
Ha gördüğüm bir tane ekmek var.
Onu avlayın. Canlı bırakmayın. Canlı bırakmayın. Öfkemin tadına varacaksın.
Maharet.
Ekmek. Ben ekmek.
Oha, <laughs> ağzıma çarptı. Çok iyi.
Alın lan. Siboplar. Sinan tek başına hepsinin arasına daldı.
Oha, alıp fırlattı dev. Nasıl yaptı onu? Şimdi bunlar benim aşağıdan gelmemi beklemezler. Ben aşağıdan gideyim. Lan çıkmanı mı istedim ben senden ya?
Emre dikkat et oğlum, bu karşı taraf full garip adamlar var lan.
Neredeler abi?
Abi bakıyorum, arıyorum. Avımın kokusunu. Ne oldu lan? Nereden sıkıyorlar?
Birine tarıyorlar birini ama. Lan vampirler kayboldu. Böyle bir şey mi var ya?
Onların hepsini avlayacağım. Emre buldum, aşağıdalar abi. Haritada beni bul.
Nerede? Aha gördüm.
Ulan.
Oo.
Oh, bo. Emreciğim onların hepsini öldür. Öldür. Canlı bırak.
İyi koşuyormuş lan.
Sana dediğim gibi. Hadi.
Var mı orada ekmek?
Ne ekmeği lan? Hepsini yediniz mi?
Yedi.
Nasıl yediniz ya? Adamları bul, adamları bul. Rıza Baba adamları bul. Neredesiniz? Sizi küçükler. Çıkın ortaya.
Şunları indirelim.
İndireceğiz hepsini çiğ çiğ.
Sen ne kadar uyuz bir vampir oluyormuşsun ya.
Kim?
Sen böyle mi vampir konuşur Sinan?
Nasıl konuşur?
Dolandırıcı bir herif gibi.
<laughs> Neredeler?
Sinan gel. Aha arkandayım ben ya. Biz seninle ekip olalım abi.
Ekip.
Tamam ben yola düşeyim.
Onların hepsini öldüreceğiz.
Hantal sanıp dalsınlar. Şurada bir yerdeler ya.
Abi gördüm, buraya ok yağmuru yaptılar. Aşağıdalar Emre, koridorda.
Nerede?
Üçüncü sınıftalar.
Gördün mü?
Bak bizimkilere sıkıyorlar, gördün mü?
Hah gördüm tamam.
Aa bak bak bak, keratayı gördün mü Emre?
Hı hı. Lan tam oradayken koşmam biter.
Ben de suç.
Emre vur abi.
Lan çarp birine.
<laughs> Emre ne oluyor lan?
Kaç. Kaçamadım. Rezil durumdayım.
Dur bir dakika, avlayacağız oğlum, avlayacağız onları. Onların hepsine boruyu vereceğim.
Hava giden avlanır. Sinan düzgün konuş.
Ne?
Düzgün konuş. Ne borusu?
<laughs> Pimapen. Dur lan, Pimapen boru değildi değil mi?
<laughs> Saçmalıyorum bir de. Lan sakın koşma.
Ne oldu, neredeler?
Yok yok, sıkıntı yok.
Ulan dördümüz de tepedeyiz.
Aha gördün mü? Şu ilerideler.
Nerede? Hani aha gördüm abi. Arkandayım Emre.
Aha gördüm, orada bekliyorlar.
Abi dur. Dalışı yapınca dalacağız.
Şimdi arkalarından gireceğim.
<laughs>
Ya arkadan dolaşacağım. Şuradan.
Emreciğim doğru konuş.
Aha gördüler mi beni? Görmemişlerdir herhalde, bakayım. Ayı saldırısı. Ona da vurduk. Yaşıyor mu lan o hala? Böyle bir şey olur mu ya? Oha, birden ikinciliğe çıktım Sinan. Demek ki orayı atlayınca şey oluyor. Sinan arkanda.
Oğlum Emre, bizim şu farklı adam var ya.
Hı. Ha.
Abi o bunların kılığına giriyor.
Ciddi misin?
Evet, arkalarından dolanıp indiriyor.
Çok iyiymiş.
Spy gibi bir şey.
Neredeler bunlar?
Abi gördüm aşağıda.
Ama olayı anladım yavaş yavaş. Stratejik böyle beklemek lazım. Armut gibi atlıyoruz biz. Aha orada. Tam bir tanesine bile vuramadım mı?
Emre ne yapıyorsun abi?
Q. Tüh, öldürdüler. Sinan canlar o şaf git.
Ulan benim canım da hoşaf.
Vur lan vur vur. Hunter'ın şu şeyi çok zorluyor bak. Birden şey atıyor, kemer atıyor.
Abi X'le de cesedi yiyorsun Emre.
Öyle mi?
Evet abi.
Ona vakit olmuyor ya.
Direkt bir elin X'te olsun.
Neredeler?
Abi bakıyoruz, arıyoruz. Şu anda bulamadık.
Aha buldum ben bir tanesini.
Neredesin abi sen?
Buradayım. Neyse.
Seni göremiyorum.
Aha aşağıdalar.
Aha gördüm abi.
Ne oldu lan?
Herkes peşine düştü. Bana nasip oldu. Kim var lan? Nerede?
Abi bak şurada.
Nerede o ya? Ateşini görüyorum, kendisini göremedim. Ah be, sıyırdım. Ye ye ye. Nasıl yiyor? Ha. Güzel.
X abi. Diğerleri nerede Emre?
Bilmiyorum.
Ulan yanlışlıkla skill'i attım ya.
Gördüm.
Nerede abi? Seni görüyorum ben. Emre tek başına mı daldın?
Hı hı.
Emre dikkat et abi. Ben indim.
Ye.
Seni de mi indirdiler?
Yok.
Oha Emre tek başınasın.
Ohohohoho.
Oha lan. O ne vuruştu lan?
Hayır.
O skill mi?
Sağ tuş.
Kaç tane skill'in var senin?
3. Ha, yerlerini gördüm.
Abi dur geliyorum. Son bir dakika. Emre indir indir körler. Emre'nin kazanışı. Arkadaşlar 2 kill sonra bu oyun biter. Neden? Çünkü biz pro gamers.
Kapanışı yaptım mı?
Hayır abi yapmadın, daha bir kill var.
Yaptım, şunu yedim.
Dur abi kapanışı daha yapacağız ya.
Ye Emre. Emre ye.
Hadi.
Ha, yenmiyor mu? Neyse ya.
O son kill'i bulalım. Neredeler oğlum bunlar ya?
Ben bu ayıyı sevdim abi. Ben bu ayıyla giderim.
Ayıyı sevdi. Emre ayıyı sevdi. Son 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ha, orada bak.
Bitti.
Kaç kaç? Sinan birinci <laughs> olmuşum.
1. Hadi be.
Vallahi.
Oha.
Sonunculuktan birinciliğe.
Oha lan Emre. Bayağı iyiymişsin ha.
Bu ayıyı çözünce ayı bayağı şey yapıyor.
Silip süpürdük ya. İki vurduk gitti. Ana yeni skill açıldı bende.
Hadi ya. Bakayım bende ne açılacak. İnanılmaz bir maçtı.
İnanılmaz bir maç ve oyunu çeviren Keloğlan.